Evet arkadaşlar, bizim toplam puanımız 24.936. 62 olmamız için 25.017 puan olmuş arkadaş. Onu geçmemiz gerekiyor. Yaklaşık aramızda hala bir yuvarlarsak 100 puan falan diyelim biz buna. Çok fazla matematiksel işleme gerek yok. Bir 100 puana falan ihtiyacımız var. Tekli gireceğiz. Karakter özelliklerimizi ayarladık. Kombinimizi ayarladık. Koşu efektimiz hala kuşanılık bir şekilde gözüküyor. Naruto döneminde almıştık arkadaşlar. Çoğu kimse almamıştı. Oyunda bu şekilde koşarak güzel bir gameplay videosu çıkarmaya çalışacağız. Karakter özelliklerimiz birbirinden güzel. Ateş oranları, işaretlemeler falan filan. Çok güzel olacak. Bu arada videomuzu beğenmeyi, aşağıya bir yorum bırakmayı ve mutlaka kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Abone olmak zor bir şey değil. Aşağı kaydırıyorsun abi. Basıyorsun abone ol. Şöyle tık tık. Abone ol arkadaşlar. Abone olun. Uçağımıza geçtik. Mekanımızı işaretledik. Bir Masakli'nin her zamanki gibi üst kısmını atlıyoruz. Peak'in alt kısmını atlıyoruz. 580 metre varken atladık. İlk inen biz olacağız. İnşallah şöyle bol killi, güzel killi, güzel bir maç çıkartırız. Hemen şöyle aşağıya doğru inişimizi yapalım. Binaya yaklaştıktan sonra arkadaşlar hafiften zaten aşağıya eğilmeniz yeterli olacaktır. Otomatik süzülme olduğu için bizi otomatik olarak ileriye atacak. Güzel double vektör bulduk. Yanıma gelen var mı benim? Evet, adam geliyor. Selamünaleyküm kardeşim, gel. Hadi adios amigos. Sen öl kardeşim. İkramiyemizi alalım arkadaşlar. İkramiyemizde 2 seviye M4 tabirimiz varmış. Güzel. Yakın mesafe vektör. Vektörü değiştirme vakti. Adam var. Tamam, arkadaşın da kafasını aldık. Şu patlayan pompalıyı almak istiyorum. Yukarıda çatışma var arkadaşlar. Adam iniyor hala. Bak kardeşim bak. Bak yaptığın hataya bak şimdi bak. Bak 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 bak. Evet, silahta arkadaşlar şu anda adam akıllı bir çatallı maşa ve ön kabzayla arka kabza olmadığı için mermiler çok zor tutuyor, bakın görüyorsunuz. Bir silahın mermilerinin isabetliliğini arttırması için ön kabzaya mutlaka ihtiyacı vardır. Yoksa görmüş olduğunuz gibi mermiler çok fazla saçılıyor, tutmuyor arkadaşlar. Bir Masakli'den bir aşağıdan sesler geldi. Hemen bir aşağıya bakmak istiyorum. Adam karşı taraftaki yeşil evin arkasına geçti.
Evet. Bilal'e de geçmiş olsun. Bilal de öldü. Hemen Bilal'in lootuna bir bakalım. Bilal'de neler varmış neler yokmuş. Bu arada tekrardan canlanma süremiz doldu. Ölürsek tekrardan canlanamıyoruz arkadaşlar. Şurada kaçan biri vardı sanki. Bu tarafa doğru koştuğunu görmüştüm. Hala çatallı maşamız, ön kabzamız yok. Bir kuleye çıkmak istiyorum. Şu soluk cihazını alacağız. Parafala geçelim. Parafal biraz daha seri arkadaşlar M4A1'e göre. Evet. Adam var hemen karşımızda. Şurada bir 4x'imiz var. Hemen 4x'imizi alalım. MP40 gördük. Gayet güzel. Paramızı alalım. 4x'imiz var. Bir tane yelek alıyoruz. Ön kabzamızı aldık. Arka kabzamızı aldık. 2 tane şarjör aldım. 2 tane almamın sebebi parafalı değiştireceğim arkadaşlar. Bir tane ateş atalım şöyle. Arkadaşı tavayla alayım dedim. <laughs> İşi çok fazla riske atmaya gerek yok. Daha yukarıda da çatışma sesleri falan geliyor. Oraya bakalım. Ateşten dolayı silah zaten otomatik odaklamadı arkadaşlar. Silahın odak noktası bozuldu. Aynı şekilde odamın da odak noktası bozuldu. Burada birileri vardı. Evet. Burada bir çatışma olmuş. Adamlar güzel bir şekilde vuruşmuş. Pastalar falan kullanılmış. Adamı gördüm. Karşı tarafa doğru kaçıyor. Ölecek şimdi arkadaşlar. Menzilden çıktı. Hemen bir yakınlaşmam gerekiyor. Özelliğimizi açalım. Hala kaçıyor. Bu arada ben bu arkadaşı kaçırmam. Onu da söyleyeyim. Almadan bırakmam. Sen benim 6. kilim olacaksın. Hiç kusura bakma kardeşim. Şöyle hafif çapraz çapraz koşuyorum ki düz koşup da kafa yemeyelim diye arkadaşlar. Büyük ihtimal ya cephanelik tarafına doğru kaçmıştır ya da aşağıki market tarafına doğru kaçmıştır derken bak az kalsın yanlış silah seçimi yüzünden ölüyorduk. Elime yanlışlıkla parafal geldi arkadaşlar. Az kalsın ölüyordum yani. Adam pusmuş buraya, bekliyormuş beni. Şöyle bir aşağıki tarafa geçmek istiyorum. Hangar tarafında sandıklar falan atılmış. Hava desteği falan çağrılmış. Buraya baktıktan sonra hemen sol tarafa doğru, hangar tarafına doğru ilerleyeceğiz.
Aşağıya bir inelim. Birilerini işaretleyelim. Bak gene şuraya bir şeyler falan kurmuşlar. Burada da güzel bir çatışma çıkmış. 18 kişi kaldı. 6 kill aldık. Şöyle bir işaretlememizi yapalım. Hemen bakalım haritadan. Adam arka tarafta, mavi bölge tarafında. Burada biri var arkadaşlar. Hemen şurada yukarıda direğini orada gördüm. Mavi soluk cihazımızı basıyoruz. Hareket hızımızla isabetliliğimizi arttırıyoruz. Arkadaş büyük ihtimal köprüye çıkmaya çalışacak. Ben aşağıda olduğum için köprüden yararlanıp avantaj sağlayacak. Hemen de arkasından şöyle gidelim ki aşağıda kalıp kendisine avantajı vermeyelim derken gel bakayım sen. Bilal, Bilal, Bilal. Evet arkadaşlar, bir Masakri'de vurmuş olduğumuz Bilal buralara kaçmış. Seni gidi Bilal seni. Şu aşağıda işaretlemiş olduğumuz adam bize doğru geliyor. Onu bir aradan çıkartalım çünkü arka tarafta, hangar tarafında birileri var arkadaşlar. Şöyle bir pusumuzu tekrar atalım. Henüz bir görüşe sahip değiliz. Öncelikle arkadaşın görüşünü almam gerekiyor. Yakınlaş bakalım. Şu an bir yerde bekliyor arkadaşlar. Şu an bir yerde bekliyor. Tamam, güzel, yavaştan geliyor. Şu büyük ihtimal şu ortadaki kahverengi evlerin olduğu yerde. Evet, ön tarafa geçti. Geliyor şu anda. Gördü. Gel birazcık daha yakınlaş. Birazcık daha, birazcık daha. Çok zor değil. Birazcık daha yakınlaşırsan sana buradan güzel bir kafa vuruşu yerleştireceğim. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar. Öncelikle arkadaşın can veren o evini patlatıyoruz. Oradan çok can çekemediği için zaten kafayı da yediği gördünüz. Canının yarısı gitti. Arkasından body shotlar atarak aradan çıkartıyoruz. Aziz Allah ezan okunuyor. Evet, solda güzel bir çatışma. Hemen arkalıyoruz. Aşağıdakini aldık. Yukarıdaki adam kaldı arkadaşlar. Bu da maşallah bayağı bir Çin Seddi gibi örmüş orayı. 3 tane 4 tane gardiyan atmış. Şöyle büyük taşın arkasına geçelim. Biraz görüşümüzü daha iyi alalım. Evet, şu adamı başkası sıkıyor arkadaşlar. Yukarıda da başka biri var.
Evet, yukarıda bir şeyler oldu. Biri birini aldı, diğeri diğerini aldı. Aynı anda iki kişi öldü. Demek ki farklı yerlerde de çatışmalar falan var. Özelliğimi açtım. Şöyle bir ateş özelliğimi atıyorum. Evet, gene gardiyan arkası özelliğim sayesinde arkadaşı aldık. Şöyle gardiyanın arkasından da loot'unu çekelim. Yelek kaplamamızı da aldık. Ekstra hasar yemeyeceğiz. Gayet güzel. Şöyle köprüden doğru yavaştan alana doğru ilerleyelim. Çöplerimizden kurtulalım. Mermi takviyemizi aldık. Güzel. Aşağıda dropta biri yok. Tamir kitimizi de aldık. Devam ediyoruz arkadaşlar. 6 kişi kaldı. 10 kill aldık. Gayet kolay bir oyun oluyor arkadaşlar. Biri tara atmış. Tarasını patlatıyoruz. Aşağıya da süper radar kurdu. Kendisini gördüm. Evet, özelliğimi açtım ama son anda gene kaçtı arkadaşlar. Acilen bir tane mega kit dönüp tamir kitimi basıyorum. Bak adam aşağıda bekliyor. Bu arkadaşta susturuculu bir tane silah var. Büyük ihtimal Scar var gibi. Çünkü bayağı bir seri. Şöyle bir gardiyan atalım. Yukarıya geçelim. Arkadan kimse gelmiyor. Güzel. Burası bayağı sıkıntılı oldu. Kırmızı leve geçti ya, daha da oradan çıkmaz o. O yüzden bizim de farklı bir pozisyon almamız gerekiyor. Hemen şöyle sol tarafa doğru geçeceğim. Soldan kırmızı evin çatısını daha iyi görürüm arkadaşlar. Aynen buradan evin çatısını çok daha iyi görürüz. Adam aşağıda tekrardan radara gidiyor. Evet, tekrardan radarı kullandı. Bu arkadaşa güzel bir kafa yerleştirme vakti geldi. Buna kafa attık attık atamadık. Yere yattık arkadaşlar. Evet. Bunlar farklı kişiler. Birinde MP5 var, birinde P90 var. Evet, adamı gördüm. Levin orada. Sen beni neden bu kadar çok uğraştırdın? İlla sana böyle kafam atmamız gerekiyor. Şu anda arkadaşlar full performans oynamıyorum. Onu da söyleyeyim. Sadece video için. Zaten adamların oyunculuğunu görüyorsunuz. Çok fazla da böyle kendimi kasmaya zorlamaya gerek yok. Daha elim ısınık değil. Ona rağmen 11 kill aldık. Çünkü oyunumuz cidden kolay. Yani çok zor bir oyunculuğa sahip arkadaş değil bunlar. Genellikle zaten tekli oyunları biraz kolay oluyor arkadaşlar.
<clears throat> Evet. Teke tek kaldık. 11 kilimiz var. Son 2'deyiz şu anda. Bakalım son arkadaş neredeymiş? Ekstra FGL roketi falan aldık. Gardiyan arkası falan bayağı bir adamı sıkıştıracağım, darlayacağım. Ekstra alev özelliğim var. Ya alev özelliğiyle arkadaş alacağız ya FGL ile arkadaşı zorlayacağız. Şu anda kendisini arıyorum. İnşallah bulacağız. Hatta şöyle bir şey yapalım. Markete gideceğiz. Marketten böyle bir tara, UEV falan alacağım arkadaşlar. Onları atacağım. Sonrasında tekrardan alev özelliğimi yerden alacağım. Ya da şöyle işaretleyebiliyorsak bir işaretleme atmaya çalışacağım. İşaretleme atamıyoruz. Şöyle iki tane tara aldım. Taraları atıyorum. Özelliğimi alıyorum. Alandan hemen çıkalım. Adamı gördüm. Adam sol tarafta. Kahverengi evin olduğu yerde. Hemen önümde arkadaşlar. Bir tane mega kitimizi basalım. Karşıdaki samanlığa doğru gidiyor. Samanların arkasına doğru gidiyor. Gördüm seni. Bakın özelliği açıyorum bakın. Taktik şu. Özelliği açıyorsunuz. Bu kadar basit. Gayet güzel ve kolay bir oyun oldu arkadaşlar. Artı 26. Küresel 63'ten 62'ye doğru adım adım ilerliyoruz. 12 kill almışız. 3300 hasarımız varmış. Gayet güzel. Gayet iyi. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorumlara güzel sözlerinizi yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar abone olun. Abone olun. İki tık tık. Tık tık. Tık tık. Abone olundu. Abone olundu. Allah'a emanet. <laughs> Bir sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar.